Herkese programımızın yeni bölümünden tekrardan merhabalar. 6 günlük bir aranın ardından sizlerleyiz. Bu 6 günlük arada hem kendi bazı özel işlerimiz vardı hem biraz gündem yoğundu. Gündemi takip ettik. Hoca adayları biraz daha azaldı Fenerbahçe için konuşursak. Onun dışında milli maçlar oynandı. Letonya ve Galler'le karşılaştık. Letonya'yı 3-2 mağlup ettik son dakika golüyle. Galler'i de Samsun'da oynanan Galler maçında da Galler'i 2-0 mağlup ederek 2 galibiyette tamamladık bu süreyi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Yayınımıza hemen geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, varsa yorumlarda bulunmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın diyelim. Arda Güler performansı üzerinden tekrardan Fenerbahçe'ye bağlamak istiyorum ben. Konuyu öyle başlatayım. Letonya maçında da Galler maçında da izledik. Ama Galler maçında muhteşem bir Arda golü var. Yani onun üzerine uzun uzun konuşulabilir. Hatta Barış Alper'in bir fotoğrafını videosunu da çekmişler. Yandan böyle inanamadım yapıyor. Gerçekten biz de inanamadık. O top oraya nasıl gitti? Ama Arda Güler işte bunu yapabiliyor. Şu anda peşinde 3-4 büyük kulüp var. İstiyorsan önce milli takımı mı konuşalım, Arda'dan mı başlayalım? Nasıl yapalım?
Milli takımı konuşalım.
Tamam. O zaman milli takımla ilgili görüşlerini alalım. Milli takım en son Dünya Kupası elemelerinde maalesef Portekiz maçında bıraktık. Oradan sonra Dünya Kupası'na gidemedik. Zaten bu geçtiğimiz sene içinde oynandı Dünya Kupası. Ondan önce de Avrupa Şampiyonası'na katılmıştık. Şenol Güneş yönetiminde iyi bir grup aşamasında iyi bir performans sergilemiştik ama maalesef turnuva performansımız içler acısıydı. Şimdi ne bekliyorsun? Kadroda nasıl değişiklikler var? Kuntz'un oyun sistemi nasıl? Ve Kuntz'a güveniyor musun?
Kuntz'a güveniyorum. Biliyorsun Kuntz Almanya'nın U21, U19 altyapılarında çalışırdı. Biliyorsun orada şampiyonlukları var iki tane. Avrupa şampiyonluğu var.
Hı hı.
Bir de Avrupa ikinciliği var diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bu jenerasyona hitap ettiğini düşünüyorum ben de. Şu andaki bizim jenerasyonumuzla uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yeniliğe açık bir hoca, yenilikçi bir hoca. Biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Biliyorsun bizim iklimimiz anlık değişebiliyor. Öyle düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Eğer Kuntz Hoca'yı göndermeyeceklerse yani macera aramaya gerek yok abi yani. Hoca bana sorarsan çok iyi şu anda. Şu an benim görmüş olduğum kadarıyla hoca çok iyi. İşleyen bir makineyi, makinenin dişlisini bozmaya hiç gerek yok abi. Çünkü biliyorsun bizim futbol iklimimizde tam tersi yapılıyor her şeyde. İyi olanı gönderiyorlar. İşleri iyi giderken yani tam tersini yapıyorlar. Ama ben şöyle söyleyeyim. Yani ben Kuntz Hoca'nın kalmasından yanayım. Eğer hoca giderse bilmiyorum yani şu anda benim kafamda da Kuntz Hoca gittikten sonra hoca adayı kim olabilir?
Abdullah Avcı ismi geçiyor şu anda.
Yani
Fenerbahçe'de de geçiyordu ama sanırım oraya geçeceğiz birazdan Fenerbahçe hoca gündemine. Abdullah Avcı'yla anlaşılacak gibi duruyor. Ben de şu aşamada Kuntz'un performansını iyi buluyorum. Yani son dakika golü de olsa bir şekilde kazandık. Ermenistan maçını da kazanmıştık onun öncesinde. Hırvatistan'a kaybetmiştik sadece Bursa'daki maçta. Onun dışında ben şu anda performansının iyi olduğunu düşünüyorum.
ben de öyle düşünüyorum.
Bozulmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki olumsuz skorlar olursa ona göre bir reaksiyon gösterilir. Onun dışında ben direkt Arda'ya bağlayayım. Hemen vaktimizi geçirmeden daha fazla. Yani bu sene Jesus'un özellikle ilk yarıda ne kadar büyük bir hata yaptığını her izlediğimiz maçta bir şekilde daha görmüş oluyoruz. Arda'nın bu kadar ilk yarıda az süre alması gerçekten bizim için belki şampiyonluk yarışında çok çok önemli bir yaraydı. Ama önümüzde bir sene daha var. Arda Güler'in de bir sözleşme durumu var. Şu anda birçok kulüp peşinde. Borussia Dortmund, Ajax, onun dışında Newcastle United, başka kulüpler de var. Ama hani önde olanlar bunlar. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir yol izlenmeli? Bir sene daha kalmalı mı? Satılıp bir sene ya da 2 sene kiralanmalı mı? Nasıl bir yöntem sence doğru olur?
Kesinlikle bir sene daha kalmasından yanayım. Çünkü bakıldığında gerçekten gelişimini sürdürebilen bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Arda Güler'in. Geçmişte gördük biliyorsun, örnek söyleyeyim sana. Oyuncumuzun adını unuttum. Bir önceki giden Ömer Faruk Beyaz.
Evet.
Ömer Faruk Beyaz'ın ne durumlara geldiğini gördük.
Hı hı.
Yani eski oyuncumuz içler acısı bir durumda. Yani ben Arda'nın yerinde olsam abisi olarak ona bir tavsiye vereyim ben. Kesinlikle bir sene daha oynasın. Yani fizik gücünü de geliştirmiş biraz. Biraz daha üstüne koyup giderse daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü eğer bir sene daha oynamadan giderse, tam gelişimini tamamlamadan giderse onun için sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum. Onun için Arda bir sene daha oynasın. Hem oyun görüşünü geliştirmiş olur.
Hem tekniğini geliştirmiş olur, hem fizik kapasitesini geliştirmiş olur. Ondan sonra da gönlünün istediği takıma gidebilir. Tabii Fenerbahçe menfaatleri doğrultusunda diye düşünüyorum. Hem kendisi kazanır hem kulübüne kazandırır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hakkında hayırlısı olsun. Fenerbahçe hakkında da hayırlısı olsun. Hem Arda için hem Fenerbahçe için.
Şu anda basında çıkan haberlere göre şu anda aldığının 3 katı ücret teklif edilmiş ve ailesine sanırım bir ev sözü verilmiş. Ne kadar gerçek bilmiyorum ama öyle bir haber okudum. Yani ben de bir sene daha kalması taraftarıyım. Özellikle bu kadar kısa sürede Fenerbahçe taraftarlarının gönlüne taht kurmuş bir ismin 10 numarasının ve en iyi oyuncusunun belki de Ferdi'yi de katıyorum tabii bunun içine bu sene performansı olarak bu kadar erken bırakılmaması lazım. Ama tabii böyle oyuncuları tutamıyorsun. Yani mutlaka ve mutlaka Avrupa'dan şak diye buluyorlar. İzliyorlar zaten. Daha öncesinde de izliyorlardı. O yüzden işimiz zor. Ama Arda'nın burada bakalım vereceği kararı bekleyeceğiz. Biz hepimiz istiyoruz. Umarım Ali Koç da, bence Ali Koç da çok emin değil. Çünkü mali kongrede gördük. Onu da konuşacağız. Konuşacak o kadar çok konu var ki artık ben de gündemi bazen şaşırıyorum. Orada Arda'nın da kalıp kalmayacağı konusunda başkanın biraz tereddütlü olduğunu gördüm. O da sanki çok emin değil gibi konuştu.
Değil değil. Şöyle değil. Ben sana söyleyeyim. Biliyorsun Galler'e attığı golü gördük zaten. O golü attıktan sonra yani ben piyasa değerinin daha da yükseldiğini düşünüyorum.
Aynen.
Elde tutmanın daha da zor olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle ben de o golü attığı anda onu yani düşündüm. Çünkü hem olağanüstü bir gol hem bu kadar transfer döneminin üstüne denk gelmesi, Arda'nın durumunun zaten konuşulduğu süreç içinde bu golün olması onu bir adım daha öne çıkardı, göz önüne çıkardı. Yani bunu da bekleyip göreceğiz. Arda konusunda hepimiz kalmasını istiyoruz.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben sana.
En azından bir sene daha.
Hı hı. Bir de şöyle bir ekleme yapayım. Arda'nın biliyorsun 17,5 milyon euroluk serbest kalma bedeli var. Bu golü attığına göre bence bunun bir daha revize edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Gerçekten yani çok ucuz bir madde olduğunu düşünüyorum. 17,5 milyon euroluk maddenin, çıkış maddesinin. Böyle bir oyuncuya 17,5 milyon euroluk bir çıkış maddesini ben yakıştıramıyorum abi. Yani yönetimin bir an önce müdahale etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani çok ucuz abi. Böyle bir oyuncunun en azından
Evet, aslında biraz daha yüksek olması gerektiğini aslında Pereira ve İsmail Kartal'lı sezonun sonlarına doğru daha da çok görmüştük. Yani ben de en az bir hani 20-22 seviyelerde olmasını düşünüyordum. O zamanki performansıyla, hele bu zamanki performansıyla Jesus'un olduğu yıl, yani 2022-2023 senesinin ikinci yarısındaki performansından sonra zaten çok daha fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bu yönetim daha sonrasında pay da olacağı söyleniyor.
25 milyon euro gibi düşünüyorum ben.
Yani bir %20 gibi sanırım sonraki satıştan bir pay da olacağı söyleniyor. Bu da önemli olabilir çünkü potansiyeli çok yüksek, yaşı çok genç, çok büyük bir meblağa oradan da transfer yapabilir ki yapması da bence doğal olur. O yüzden bu sözleşmelerin iyi hazırlanması gerekiyor. Elimizde tutamayacağımız uzun vadede zaten kesin bir şekilde gidecek. Kendisi için de gitmesi zaten bence kendi gelişim açısından ben düşünüyorum. Ben onun yerine koyduğum zaman ben de giderdim yani. Hiç onu sorgulamaya bile gerek yok. Ama taraftar ve yönetim kendisinde koyunca yani bu üçlü koalisyondan bir şekilde bu bir sene daha kalması gerektiğini işaretlerini alıyor gibiyiz. Ama onu da bekleyip göreceğiz. Emin değilim yine de her şeye rağmen. Bunun dışında Edin Dzeko transferine geçelim. Çok dillendiriliyor. Önceki programımızda da konuştuk. 37 yaşında ama sen söylemiştin galiba hiç kariyerinde sakatlık, yani böyle ciddi sakatlık yaşamamış.
Yok yok, sakatlık yok.
Ciddi sakatlık yaşamamış. Bu sezonda 30'un üstünde maçta oynadı galiba Serie A'da. O yüzden yaş konusunu ben çok gündeme getirmek istemiyorum ama yani 2 senelik mi 1 senelik mi kontrat buna da emin değilim. Dzeko da Arabistan'dan sanırım bazı teklifler gelmiş ama oyuncunun da İstanbul'la ilgili İstanbul'a daha önce geldiğini biliyoruz. Boşnak bir oyuncu. Tatillerinde geliyordu İstanbul'a. Ege bölgesinde de tatil yapıyordu. Türkiye'yi sevdiğini düşünüyorum. Yani gelirse 2 yıllık kontrat da olsa Dzeko büyük bir isim. Sen Dzeko ile ilgili ne düşünüyorsun? Özellikle Pedro, Valencia'nın ayrılmasından sonra Pedro'nun da satılacağı şu anda gündemde. Dolayısıyla orada Joshua King, Batshuayi iki isim kalıyor.
Şimdi Edin Dzeko konusuna ben şimdi Edin Dzeko
Serdar Dursun da var. Çok pardon. Serdar Dursun da var.
Serdar Dursun da var, doğru. Ama Serdar Dursun'un durumu da belli değil. Yani şu anda Fenerbahçe diyor ki sözleşmenin bitimine bir senen var Serdar Dursun. Gitmen lazım. Hem bize para kazandır hem kendi kariyerin açısından doğru olan kararları ver diye söylemişler kendisine.
Hı hı.
Serdar Dursun da diyor ki gelecek hocaya bağlı. Ben gidip kalmam. Eğer İsmail Hoca'ya gelirse İsmail Kartal Hoca kalmak istiyorum. Biliyorsun İsmail Hoca onu oynatmıştı. Süre de vermişti ona.
Hı hı.
O da kendi durumuna baktığı zaman o da bir yönden haklı kendisine göre. Edin Dzeko'ya geçelim. Edin Dzeko'da da şöyle bir şey düşünüyorum ben. Biliyorsun bizim pivot santrfor sıkıntımız vardı. İşte kaleye sırtı dönük, pas dağıtabilen, geçiş oyununu yapabilen, servis yapabilen.
Örnek vereyim dedim.
Hı hı.
Biliyorsun eğer siz Edin Dzeko'yu alıyorsanız kanatlara kaliteli oyuncu almak zorundasınız. Çünkü oradan kanat aksiyonlarından geliyorsunuz zaten. Kanat ortalarıyla gol atmaya çalışıyorsunuz. Bunun için de Edin Dzeko gibi bir forvetinizin olması lazım, santrforunuzun.
Hı hı.
Buna göre de kanat oyuncuların olması lazım diye düşünüyorum ben. Ryan Kent konuşuluyor.
Evet, Ryan Kent alındı. Ryan Kent gol konusunda çok iyi değil ama asist konusunda gerçekten çok iyi. Sadece ofansif anlamda çok iyi ama defansif anlamda çok geri gelen bir oyuncu değil. O yüzden orta saha diziliminin ve bek yardımının çok iyi olması lazım. Yani orta sahanın çok sert bir şekilde kurulması lazım. Bunun dışında sol bekten gelecek takviye de önemli. Yani orada şimdi Ferdi oynuyor. Ferdi'nin bu şekilde şu andaki performansı olursa zaten orayı çok düşünmeye gerek yok. Ama Ferdi de orada mı kalacak? Fenerbahçe'de mi kalacak? O da belli değil. Sol bek mevkinde Alioski gitti. Orada nasıl bir düzenleme olacak? O da önemli. Ama Ryan Kent asist anlamında eğer Dzeko gelirse ben faydalı olabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde sağ kanada da o şekilde bir transfer lazım. Arda'nın ben ortada oynatılması gerektiğini düşünüyorum. Zaten orada bir maestro olacaktır o. Yine 4-2-3-1'e sanırım yavaş yavaş geri dönülecek. O hissiyatım var.
Şimdi şöyle bir şey daha ekleyeyim. Eğer sol kanada Ryan Kent oynayacaksa sol kanatta, ortada Arda Güler oynayacaksa sağ kanatta da Emre Mor var. Şu anda Emre Mor bilmiyorum yani nasıl düşünüyorlar Emre Mor'u yeni oyun planı içinde. Bana sorarsan ben yönetimin yerinde olsaydım kesinlikle Emre Mor'u düşünürdüm abi yeni sezon kadrosunda da. Adam eksiltebilen, çok rahat adam eksiltebiliyor.
Yani İrfan Can'ın da mesela orada oynayamadığını biliyoruz.
Baktığın zaman.
Kendisinin de hiçbir zaman orada oynamak istemediğini biliyoruz.
Evet.
Her zaman beni 8 numara oynatın, orada o performansı göstereceğim dediğini de biliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde hat-trick yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani bir orta saha oyuncusu olarak bundan bahsediyoruz. O yüzden ben ortada nasıl değerlendirilebileceği konusunda tam emin olamıyorum. Çünkü orta saha diziliminden emin olamıyorum. Taraftar Zayt'ın gitmesini istemiyor. Şahsen ben de gitmesini istemiyorum. Crespo kendisi gitmek istiyor. Yani orta sahada yine tekrardan bir oynama olacak gibi duruyor. Bunun dışında stoperle ilgili, özür diliyorum, stoper bölgesiyle ilgili zaten konuşmuştuk.
Ben şöyle söyleyeyim sana. Hı hı.
Orta sahayla ilgili bir ekleyeceğim bir şey var mı?
Var var. Şimdi senin de söylemiş olduğun gibi nasıl bir kurgu olacak orta sahada? Ben şöyle düşünüyorum. Eğer Arda'nın gitme ihtimali olursa, misal diyelim Arda gitti. Zaten biliyorsun İrfan Can Kahveci'ye 8 numara diyorlar ama İrfan Can yani bence 8 numara değil. İrfan Can'ın asıl mevkii 10 numara pozisyonunda oynayabiliyor İrfan Can. Başakşehir'de gördük neler yaptığını 10 numarada oynarken. Eğer giderse hiç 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 macera aramaya gerek yok. Arda gittiği anda İrfan'ı Arda'nın yerine çekersin.
Ha.
Arkasına Zajc'ı koyarsın, Miha Zajc'ı.
Hı hı.
Sol kanada Ryan Kent, sağ kanada Emre Mor'u koyarsın. Önünde Dzeko, Batshuayi.
İsmail. Hı hı.
Aynen öyle.
Tamam, ortaya o zaman İsmail Zajc dedin sen. Sol tarafa Kent, sağ tarafa Arda giderse Arda giderse zaten 10 numaraya İrfan dedin. Ha, Batshuayi o durumda yedek mi olacak?
Şöyle dedim. Yok yok. <laughs> Öyle demedim de toparlayayım ben.
O da karıştı çünkü.
Biraz biraz biraz.
4-4-2 mi oynanacak?
Aha, aynen aynen.
4-2-3-1 mi oynanacak? Oradaki dizilimde Batshuayi'nin yeri de önemli. Ama Dzeko da gelirse yedek oturacak hali yok yani.
Önemli. Yok yok. Aynen şöyle söyleyeyim ben sana. Benim söylemek istediğim şuydu, açıklık getireyim. Bir daha karışmaması açısından. Şimdi orta sahada Miha Zajc, Arda Güler gitti diyelim. Miha Zajc, İrfan Can diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
İrfan Can 10 numarada oynuyor.
Tamam.
Sağ kanada Emre Mor, sol kanada Ray Kent.
Hı hı.
İleri ikilide de Dzeko'yla Batshuayi diye düşünüyorum.
Ama orta saha biraz sanki bu senin söylediğin dizilimde bir kesici göremedim ben. Yani acaba Arao ya da İsmail'in orada bir denenmesi şey mi olur? Onu söylemedin ama bence orada Zajc yerine, çünkü Zajc da gidecek herhalde. Zajc de giderse orada kesinlikle zaten ben bir kesici oyuncu yine bekliyorum. Crespo'dan bu verimi İsmail Hoca gelirse tekrar alır mı? Crespo Zajc ikilisini tekrar yapar mı? Onları ikna edebilir mi? Onu da düşünüyorum. Şu anda tamamen hocaya bağlı gibi gözüküyoruz. Yani benim şahsi düşüncem o. Hocaya bağlı gibi gözüküyoruz. Hoca konusunda da Montella ismi elendi. Açıklama yapıldı. Hem resmi siteden hem de Ali Koç bir Türk hoca olacağını söyledi. Camiayı bilen. O yüzden Volkan Demirel ve İsmail Kartal isimleri çok ön plana çıktı. Ama haberlere de baktığım kadarıyla Volkan Demirel sanırım Hatayspor'da kalacağını tekrardan deklare etti. Sanırım İsmail Kartal olacak. Öyle gözüküyor.
Zaten aşağı yukarı hocamız İsmail Kartal olacak zaten yani. Ben öyle düşünüyorum. Biliyorsun bütün adaylar görevi reddetti.
Ama ikinci bir Pereira vakası da olursa şaşırmam ben.
Vallahi ben de şaşırmam.
Bakıldığı zaman biliyorsun Aykut hocamız da şöyle bir parantez açayım, oraya fazla değinemedik. Aykut Hoca'nın biliyorsun bir programda söyleşisi vardı.
Hı hı.
Ben izledim. İstiyorsan sen bir açıklık getir ona. Ben de eklemelerimi yapayım ona göre.
Vallahi Aykut Hoca kulübün aslında bunu bence bir sonraki programımıza bırakalım. Çünkü süremizin biraz sonuna geliyoruz.
Öyle mi diyorsun?
Camianın birlik beraberliği ile ilgili bir konuydu bu. Ama hazır o da üstüne geldi. Birlik beraberlik demişken Aziz Yıldırım'ın da bir canlı yayını vardı. Canlı yayın programı vardı. O iptal olmuş. Cuma günü basın toplantısı var. Bütün gözler orada olacak şu anda. Yani bakalım tekrardan ne konuşacak.
O zaman kaç dakikamız var?
İnşallah oradan bir birlik beraberlik mesajı çıkar. Son bir dakikamız diyelim. Son 50 saniyemiz. Hı hı.
O zaman ben şöyle toparlayayım. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için gerçekten öyle ahım şahım transferlere ihtiyacı olmadığını düşünüyorum ben. Gerçekten bizim yıllardır sorunumuz, en büyük sorunumuz birlik, beraberlik yok. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Bunu da nasıl sağlayabiliriz? Gerçekten eski futbolcularımız, biliyorsun Aziz Başkan'ın göreve geldiği bugün o yıllardan bu yana olan futbolcular. Ondan sonra bu şu anki aktif olan yönetimdeki oyuncular, o dönemki eski yöneticiler, bu dönemki yeni yöneticilerle beraber el ele, birlik birliğe ben yeni sezonun ilk maçına hep beraber tribündeki yerlerini almasından yanayım.
Hı hı.
Gerçekten bir kopukluk var yani. Ya abi artık yani ben şöyle söyleyeyim. Kavganın dilini bir kenara bırakıp barışın dilini konuşmak zorundayız abi. Rakiplerimiz zaten dışarıdan ellerini avuşturuyorlar. Fenerbahçe yani böyle ben bilmiyorum dışarı
Bu birleştirme görevinin başlıca aktörü Ali Koç olmalı. Onun birçok değişikliğe, radikal değişikliğe gitmeli. En başta da gitmesi lazım. En başta da bunu yönetiminden başlatabilir diyelim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı. Kusura bakma biraz kesiyorum gibi olacak ama süremiz bitiyor. O yüzden böyle kesmek zorundayım. Tekrardan görüşünceye, önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
toparlarız bir dahaki programda. Hoşça kalın.